Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle ee, nasıl desem Hunger Games oynuyoruz. Minecraft Pocket Edition'da yanımda kuzenim Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Merhaba.
Şu beyaz troll face'in arkasındakisin değil mi sen?
Hı hı.
Tamam. Bir dakika şimdi. Şunu şuraya taşıyalım. Efendim kanka.
Sana bir şey demedim.
Tamam. Her şeyi hallettim kanka. Kaç dakika kalmış?
Bir. Ee,
Abi bazı e, şeylerde, skinlerde YouTuber yazıyor ya.
Hı hı.
Ben ilk onlara dalıyorum.
Hı.
Ee, eğer video çekiyorsa videosu batıyor çünkü.
Hı.
Şimdi bana arkadaşlar diyecek ki sen ne kadar şey bir insansın diyecek. Sana yapsalar hoşuna gider mi diyecek. Ya o, o manada yapılmıyor. Ya bana da yapsınlar yani, bir şey olmaz. Öyle diyeyim size. Çünkü bu buradaki oyun böyle ölmemek, sona kalmak değil. Ortaya mı gidelim? Aynen ortaya.
Arkaya arkaya.
Ben ortaya gidiyorum kanka. Bana chest lazım.
Ben ar
Hop hop hop. Evet abi, çok iyi. Evet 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 evet.
Çabuk kanka, arkaya kaç. Arkaya yardır.
Tamam kanka. Bu arada arkadaşlar skinleri biz kendimiz yaptık. Ha ben bu şeyi biliyorum, Alaskan Village ya. Çok kötü. Aa dur bak, chest var burada. Uy. Kanka korusana beni. Kanka gitmeseydin ya. Neredesin? Heh.
Buradayım.
Tamam. Abi çok iyi.
Gel.
Kafalık ister misin?
Yok, hayır.
Ve göğüslük.
Beni takip et. Yok.
İyi sen bilirsin. Aa abi ben burayı hatırlıyorum. Bir tane Türk bir adam vardı.
Taş kılıcım var kanka.
Ondan sonra bir tane Türk bir adam vardı. Şu dağa çıktık. Ondan sonra aşağı bakıyordu. Ben de arkasından ittim. Aynen bur buraları da çıktık biz. Bak burada da chest var. Ben burayı ezberledim artık.
Pek bir şey çıkmadı.
Aynen.
Oha! Lan! Hakikaten ya çok acayip şey yaptım. Şey yaptım. Neredesin?
Şey yanda.
Yan nereye?
Ben seni gördüm.
Sen misin bu?
Evet.
Abi şu iron üstü bana atsana ya, ben videodayım ölmeyeyim falan.
Iron, Iron chestplate var ya.
Ha işte.
Chest'te var.
Aha varmış. Oh. Ya benim bir de iron pantolona gerek yok aslında, aynen. Ya neredeyse aynı korumalığı veriyor bana.
Beni takip et. Gel gel beni takip et.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Şuradaki e, düzenime çok önem veriyorum bu barlarıma.
Iron bot var. Ha, sende varmış.
Ben e, şey pantolon istiyorum güzel bir. Abi sen burayı biliyorum dedin ama burada gizli yerler de var ve gizli yerlerden iron pantolon çıktı. Ben şu full iron'ım.
Hmm.
Aynen bayağı sen övündün ama.
Iron, Iron balta gördüm.
Sen övündün bayağı ama. Kanka Iron Axe mi daha iyi yoksa e, taş kılıç mı? Ha?
Bilmem.
Arkadaşlar şu anda etraf geziniyorum ve kimse yok. Aa, sen neredesin Yunus?
Bir tane binanın içindeyim.
Ben bulamadım seni.
Bir dakika.
Yoksun kanka sen.
Bir dakika kanka, şimdi dışarıya çıkacağım.
Ha ha buldum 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 buldum.
Gel.
Yürü.
Çıkış yok, gel.
Ne çıkış yok ya. Aa. Aa tuzak.
Baltam var mı?
Var.
Kessene be.
Nereye keseyim?
Odunu kes. Odunu kes odunu. Aa gel gel. Yukarıya çık yukarıya. Yukarıda chest vardı galiba.
Ya var da.
Aynen öyle.
E biz burada sıkıştık.
Aa dur dur dur. Bir şey buldum.
Adamlar geliyor Yunus. Allah.
Girseler de çıkamazlar.
Aynen iki kişiyiz, öldürürüz. Deathmatch'te artık ne yapacaksak. Gelsene yanıma.
Bir dakika.
Abi bunun bir yolu olmalı buradan çıkmanın ya. Aha çıktım. Gel camı kırdım çıktım gel.
Abi güzelmiş, tamam. Bir dakika bir dakika, chest buldum. Abi harbi sen. Aha. Abi görünmez biri bana vuruyor. Neredesin Yunus?
Dışarıdayım.
Abi peşimde bir adam var benim.
Sana bunu kesmek
Kestim abi bir adamı. Yardıma geleyim mi?
Çabuk gel.
Mevzu mu var? Dur.
Evet.
Hayırdır benim kardeşime saldırıyorsunuz? Neredesin?
Sen neredesin?
Dur geliyorum geliyorum.
Geliyor abi, vursa öleceğim, vursa öleceğim, yarım kalp. Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm.
İyi tamam, ben de kanını yerde koymayacağım kanka senin. Hiç merak etme. Abi kanını yerde koymadım, aldım onu kanka.
Hı.
Hı hı. Abi üç tane diamond'ım var. Şunu kıralım. Oha abi. Bir sürü kek var. Abi kovaları niye alıyor bu insanlar? Bilmiyorum. Bir acayip.
Su ve lav almak için olabilir mi?
Ha, olabilir. Şu flint and steel'ler artık yakıyor mu adamı?
Yakıyor galiba, bilmiyorum.
Raga bak. Üç tane pastam var be. Neyse.
Hı.
Hı hı. Sen öldün mü kanka?
Evet.
Üzücü. Çok üzücü hem de. Aa, içeride bir adam mı var? Yok. Abi kaç dakika kaldı deathmatch'e? Ha? Tamam. Bir dakika kalmış kanka. Geziniyorum. Önüme bir kişi çıkar mı diye de hiç kimsenin umru değilim ya. Abi beni adam yerine koymuyor kimse.
Hı.
Dört tane pastam var. Rekor kıracağım.
Belki bu pastalar sayesinde deathmatch'te hayatta kalabilirim. dört, üç, iki. Abi dua et. Dua et abi.
İnşallah alırsın.
İnşallah inşallah inşallah. Abi vuramıyorum. Şşş. Adam ol abi adam. Önce adam ol. Neredesin? Gel gel buraya gel sen gel. Ulan gel lan buraya. Kazandım abi.
Kazandım.
Aynen.
Gel.
Kazanmış mıyım? Aynen arkadaşlar kazan.
Evet.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.